Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Buna göre ikinci durum aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Evet, bir tek küp kullanarak farklı durumlarda farklı basınç elde edilebileceğini göstermiştir. Kullandığı küpün alt kısmını kırmızıya, üst kısmını sarıya boyamış. Basınçları aynı olan iki durumu karşılaştıracağını söylemiştir. İlk durum küpün kırmızı boyalı kısmı masa üstüne gelecek şekildedir diyor. Evet. Buna göre baktığımızda bakın B'de ne yapıyor? Köşegenlerinden kes diyor. Bak şöyle diyor. Küpü boyundan ikiye kes diyor burada. Burada da küpü eninden ikiye kes diyor. Burada küpünden iki, e, eninden ikiye bölüp parçaları yan yana masanın üstüne koy diyor. Şöyle kes diyor. Yan yana koy diyor. Evet. Ne olmalıdır cevabımız? Evet. Adana var. Cevaplar içerisinde Ceyhan da var. Evet. Baktığımızda değişik cevaplar da geliyor. Evet. Biraz daha bekleyelim. Küpü eninden ikiye bölüp parçaları yan yana masa üstüne koyduğunda arkadaşlar ne yaptı? Ee, basınçları aynı olan iki durumu karşılaştıracağını söylemiştir diyor. İlk durum küpün kırmızı boyalı kısmı masa üstüne gelecek şekilde. İkinci durum aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Cevabımız Adana gibi görünüyor değil mi? Evet, doğru cevabımız Adana olmalıdır. Küpü eninden ikiye bölüp parçaları yan yana masa üstüne koyduğunda oluşacak şekil bu şekilde olmalı diyoruz. Evet. Devam. Geldik buraya. Bir kişinin üç farklı konumu şekildeki gibidir diyor. Zemine etkiyen basınçlar arasındaki ilişki nasıldır diyor arkadaşlar. Evet. Basıncı büyükten küçüğe sıralayalım yeniden.
Bir de tek ayak üstünde yere değiyor. İkincide iki ayağı birden yere değiyor. Üçüncüde tüm vücudu yere değiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir de en büyük, iki de ve üç de cevabımız da Adana olmalıdır. Doğru cevabımız. Devam edelim. Hipotezimiz cismin ağırlığı arttıkça katı basıncı artar. Demek ki ağırlık değişken. Bir öğrenci bu hipotezi test etmek için diyor, deney düzeni hazırlıyor diyor arkadaşlar. Öğrencinin amacına ulaşması için bu düzeni ek olarak aşağıdakilerden hangisini kullanması gerekir diyor. Evet, ne olacak? Temas yüzey alanı aynı kalacak. Temas yüzey alanı aynı. Ağırlık farklı. Fazla olabilir, az olabilir. Fark etmez. Buna bakacağız. Burada iki tane, bakın burada S, burada iki S temas yüzey alanı. Burada da iki S. Bunlar olmaz. Burada dört S'e çıkmış temas yüzey alanı. Bu da olmaz. Burada ise temas yüzey alanımız S. Ağırlık da G'ye düşmüş. Olur. İlla artmasına gerek yok. Burada azaltılmış. Cevabımız da Ceyhan olmalıdır. Teşekkür ederim. Evet, başka bir soru. İki cismi üst üste koyarak şekildeki düzeneği oluşturmuş. Hangisinin zemine uyguladığı basınç Aras'ın düzeneğinin zemine uyguladığı basınçla aynıdır diyor arkadaşlar. Evet, aynı basınç değerini elde edeceğiz. Burada her bir kübe G derseniz arkadaşlar bunun basıncı nedir? iki G bölü S. Temas yüzey alanı S. Dolayısıyla G bölü S'ye biz P dersek bunun basıncı iki P'ymiş. Bu şeklin basıncı. Birinci şekle bakalım. üç G bölü üç S. Değil mi? üç tane küpümüz var. Ve üç S yüzey alanında duruyor. Dolayısıyla bunun basıncı P kadardır. Gitti. Buraya baktık. altı G. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı G bölü üç S. Dolayısıyla iki P'yi elde ettim. Burada dört G, bir, iki, üç, dört. dört G bölü S'den dört P'yi bulduk. Burada da iki G, iki G bölü nedir? iki S kadar. Bu da yine P kadarmış. Bunlar olmaz. Bize aynı basıncı soruyordu. Cevabımız Bursa olmalıdır dedik. Devam edelim. Yedinci sorumuz.
Saç ayağının zemine uyguladığı basınç nasıl değişir diyor arkadaşlar. Süremiz dokuz dakika kaldı. Evet, son birkaç sorumuz zaten. Evet, cevaplar geliyor. Bakın, temas, masaya temas eden bu ayaklardaki basıncı bize soruyor arkadaşlar. Temas yüzey alanımız değişmiyor. Fakat su kaynadıkça sıvı seviyesine dikkat ediniz. İkinci kapta daha az kaynıyor, kaynıyor ve buradaki su buharlaşıyor ve gidiyor. Tamam. Dolayısıyla ne olacak cevabımız? Evet, azalır cevabı doğru olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana olmalıdır dedik. Sekizinci sorumuz. Katıların uyguladıkları basınçla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Evet. Evet, cevaplarımız geliyor. Yanlış olan yüzey alanları farklı, ağırlıkları aynı cisimlerin zemine uyguladıkları basınçlar aynıdır diyor. Nasıl aynı olsun? Yüzeyleri farklı, ağırlıklar aynıysa yüzeylerinde aynı olması lazım basınçların aynı çıkması için. Cevabımız Denizli, doğru söylüyorsunuz. Evet, boş bir kamyonetin kasasına şekildeki gibi ne yapılmış? Bir kum yüklenmiş. Kamyonetin zemine uyguladığı basınçla ilgili ne söylenebilir diyor arkadaşlar. Temas yüzey alanı bakın değişmemiş. İki lastik var. Sadece ağırlık artmış. Evet, cevabımız Bursa. Ağırlık arttığı için basınç da artar. Cevabı doğrudur. Bursa cevabımız. Evet, sıvılarda basıncı arkadaşlar ikinci saatimizde geçeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.